Herkese merhaba, ben Nisa Nur Tıraş, Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere uygulama 1 ve 2 araştırma dersi kapsamında grup arkadaşlarım Aleyna KOCAKURT, Sıla KARAKAMALAK, Sena Korkmaz, Nurdan KÖKSAL, İrem Yıldırım ve Azra Sarıkaya ile Doçent Doktor Gamze Erükçü AKBAŞ danışmanlığında yazmış olduğumuz tezimizi sunacağım. Bu araştırma, dijitalleşen dünyada artan sosyal medya kullanımıyla birlikte çocukların içerik nesnesi haline getirilmesini, özellikle paylaşılan ebeveynlik ve çocuk fenomenliği bağlamında ele almaktadır. Ebeveynlerin çocuklarını sosyal medyada paylaşması, mahremiyet hakkının ihlali, çocukların rızası olmadan ticari içeriklerde yer alması ve dijital ayak izi oluşturması gibi birçok sorunu beraberinde getirmektedir. Çocukların fiziksel, duygusal, sosyal gelişimlerini olumsuz etkileyen bu durum aynı zamanda toplumsal cinsiyet kalıplarının yeniden üretilmesine, çocuk istismar riskinin artmasına ve dijital kimliklerinin kontrolsüz biçimde şekillenmesine neden olmaktadır. Araştırma, çocuk hakları bağlamında bu sorunları görünür kılarak çocukların dijital dünyada korunmasına yönelik farkındalık yaratmayı amaçlamaktadır. Araştırmada sonuçlar arasında ilişki kurmak, derinlemesine analiz yapmak amacıyla nicel araştırma yöntemi kullanılmıştır. Genel tarama modelleriyle yürütülen çalışmada çocukların yer aldığı sosyal medya paylaşımları betimsel içerik analiziyle incelenmiştir. Instagram, TikTok ve YouTube platformlarından elde edilen veriler tam sayım örneklem yöntemiyle belirlenen 191 paylaşılan ebeveyn ve 33 çocuk fenomen olmak üzere aynı zamanda çoktan seçmeli ve açık uçlu sorular içeren formlar kullanılmıştır. Elde edilen veriler SPSS programı ile analiz edilerek bulgular çocuk fenomen ve paylaşılan ebeveynlik olmak üzere iki ana temada incelenmiştir. Araştırmanın kuramsal temeli paylaşan ebeveynlik ve çocuk fenomenliğin ortaya çıkış biçimleri ile bu olguların çocuklar üzerindeki biyopsikososyal etkilerine, ayrıca feminist yaklaşım ve çocuk hakları perspektifine dayanmaktadır. Araştırmanın örneklemini çocuklarını sosyal medya platformlarında paylaşan ebeveynler ile kendilerini sosyal medyada paylaşan çocuklar oluşturmaktadır. Bu kapsamda 127 anne, 24 baba, 40 ortak aile hesabı ve 33 çocuk fenomen hesabı olmak üzere toplamda 50.000 üzeri takipçili 224 sosyal medya hesabı incelenmiştir. Araştırmanın bulgularında incelenen hesapların demografik özellikleri, hesabın bilgileri, paylaşımlardaki reklamlar veya işbirlikleri, paylaşımların içerikleri, toplumsal cinsiyet mesajları, paylaşma motivasyonları, mahremiyet algılarına bakılmıştır.
Çocuk fenomenlerle ilgili bulgulara göre en küçük çocuk fenomenin yaşı 4'tür. Hesapların %48 oranında anneler tarafından yönetildiği belirlenmiştir. Çocukların yetişkin gibi giydirildiği veya yetişkin gibi davrandığı durumların %45 oranında olduğu görülmüştür. Ek olarak %45 oranında çocuk konum bilgisini paylaşmaktadır. Bir diğer bulgularda ise mahremiyeti ihlal edecek kıyafetlerde paylaşım yapma oranı %57'dir. Paylaşımlarda çocuğun mahremiyetini ihlal edebilecek şekilde çıplak veya yarı çıplak olarak mayo veya bikini gibi kıyafetlerle görüntülendiği tespit edilmiştir. Ayrıca bu hesapların %51'inde ürün tanıtımı yapılırken %97'si ebeveyn denetimindedir. %60'ında toplumsal cinsiyet kalıplarını yansıtan içerikler yer almaktadır. Bu paylaşımlarda erkek çocuklar futbol içerikleriyle ön plana çıkarken kız çocukları ise makyaj içerikleriyle ön plana çıkmaktadır. Paylaşılan ebeveynlik teması altında yapılan analizde ise birçok ebeveynin çocuk doğmadan önce paylaşım yapmaya başladığı ve bu şekilde dijital ayak izi oluşturduğu görülmektedir. Ebeveynin hesaplarının %95'inde anı ve deneyim paylaşma motivasyonu olduğu görülmektedir. Ebeveynlerin yalnızca %32'si mahremiyetin korunmasına yönelik hassasiyet göstermektedir. Bu hassasiyetler ilk 40 gün yüzünü paylaşmama veya yüzlerini gizleme şeklindedir. Buna karşın %77'si mahremiyeti ihlal edici kıyafetlerle çocuklarını paylaşmaktadır. Bir diğer bulguda ise %99'u özel hayat gizliliğini ihlal etmekte ve %75 oranında çocuklarını reklam amaçlı içeriklerde kullanmaktadır. Paylaşımlarda özellikle çocukların olduğu linkler göze çarpmaktadır. Bu çalışma çocuk hakları perspektifinden sosyal medyada çocukların nasıl temsil edildiğini, özellikle paylaşılan ebeveynlik ve çocuk fenomenliği olguları üzerinden incelenmektedir. Literatür taramasında bu iki kavram detaylı biçimde ele alınmış, dijital ortamda çocuğun istismarı, bu istismarın farklı görünümleri, biyopsikososyal gelişim üzerindeki etkiler, modern çocukluk anlayışı, hak temelli yaklaşım, toplumsal cinsiyet rolleri ve feminist kuram çerçevesinde analiz edilmiştir. Araştırma bulgularına göre çocuk fenomen hesapları genellikle aile denetiminde faaliyet göstermekte, paylaşılan ebeveyn hesaplarında ise çocuklar çoğu zaman izinsiz biçimde paylaşılmaktadır. Ebeveynlerin sosyal medya paylaşımları aracılığıyla çocuklarının mahremiyetlerini ihlal ettikleri, kimi zaman bu paylaşımları maddi kazanca dönüştürerek çocukları dijital bir nesneye dönüştürdükleri gözlemlenmiştir. Bu tür içerikler çocukların yalnızca bugün değil, gelecekte de eleştiri ve siber zorbalık gibi tehditlerle karşı karşıya kalma riskini arttırmakta ve temelde çocuk haklarının ihlaline yol açmaktadır. Bu bağlamda çocukların güvenli ve bilinçli bir şekilde kendilerini ifade edebilmeleri için eğitici ve eğlendirici medya içeriklerinin üretilmesi önerilmektedir.
Ebeveynlerin çocuklarını sosyal medyada paylaşmalarının risklerine karşı farkındalıklarının artması gerekmektedir. Bu farkındalık çalışmalarının özellikle okullardaki veli toplantıları aracılığıyla yapılması tavsiye edilmektedir. Ayrıca çocuk fenomenlerin olumsuz yorum ve siber zorbalığa maruz kalmamaları için sosyal medya platformlarında yorum ve mesaj kısıtlamaları getirilmesi önerilmektedir. Bu konu hakkında literatür için daha fazla araştırma yapılması ise oldukça önem arz etmektedir. Araştırmamızı genel hatlarıyla açıklamaya çalıştım. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.